Bugün bakıcılık oyunu oynuyoruz. Bu bakıcılık oyunu yorumlara yazarım yani. Bakıcılık değil. Ya işte bakıcılık, böyle hayvanlara yemek falan veriyoruz. Şu an oynuyorum ben hatta. Oyunu yorumlara yazarım. Şöyle, evet. Muz kralının yanına gidiyorum. Oğlum intihar ettiler. Muz, muz ye ye. Aferin. Şimdi başlayalım. Aha. Temizleyeceğiz. Hadi temizleyelim. Evet. Bazı gelen müşteriler rahatsız olmasın. Şöyle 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 şöyle. Evet. Başardık adamı. Bazı bölümlerini ben oynamıştım arkadaşlar. Öyle demek için. Aha meyveli. Aha hayvanlar için kesiyoruz. Meyve kesiyoruz yesinler diye. Uye. Oye. Hop hop hepsini ben kesiyoruz. Ninja. Hop hop hop. Hop hop. Hop. Hop hop. Hop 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 hop. Uy bayağı dilimledim lan. Aha. Timsahtan kaçıyoruz. Evet, aslanlara verdik. Geçtik arkadaşlar. Oğlum hep aslanlara veriyoruz lan. Şimdi sıradaki ne? Sıradaki bir file elma veriyoruz. Ya bakalım fil. Ye. Evet. Bak şimdi zeka. Zeka oyunu gibi. Oradan şunu yapıyorsun falan. Aha bunu da oynayalım. Evet şimdi arkadaşlar timsahlardan lan kaçıyoruz, dur. Abu abu lan düşeceksin lan düşeceksin. Lan lan lan. Lan düşecek. Bak lan düşecek. Dur dur dur. Düşeceğiz şimdi he. Lan. Düşeceğim. Abu yiyorduk. Yiyorduk yöne ya, yiyorduk. Yiyordu. Bu ne? Ne yapacağız? Aa, domuz.
Aha. Şimdi ne yapacağız? Bir tane vuracağız mı? Al lan bunu. Aa, diğeri ağladı. Diğeri de mutlu oldu. Neyse. Arkadaşlar şimdi yine timsahlara et vereceğiz. Hop, abo. Hop, tamam bırak bırak. Ana dalga geçtiğimizi sanacak. Dur. Lan oğlum ben neden? Dur. Oh tamam. Lan fake atıyoruz oğlum. Hadi. Hop sonunda la. Şimdi. Hop. Aha galiba bize çok sinirlendi. Oh sonunda elimizi kaptırmadan kaçtık. Evet. Bu sefer galiba file su veriyoruz. Oh. Al bakalım. Evet, içti ve mutlu oldu. Evet. Şimdi yine kapatalım. <clears throat> Dur aç aç. Aha. Aslan geldi. Maymun geldi. Geliyor. Aha yine maymun. Level 20'ye kadar oynayalım. Level 25'e kadar oynayalım arkadaşlar ya. Evet şu an çok mutlular. <clears throat> Şimdi ne yapacağız? Şimdi yine evet. Lan demir atıyor. Lan demir attı. Bu ne biçim bakıcı lan? Demir atıyor. Hayır hayır hayır. Aa, lan ne yapıyoruz? Yeme demir. Heh. Oğlum bu ne biçim bakıcı? Ne fasulye 400 300. Oo, iki tane yedik lan.
İyi oynayalım hadi. Bunu da oynayalım. Ne yapıyoruz? Hayır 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 hayır. Hayır. Lan maymunu kaçırdı bu. Şöyle hemen kaçacağız. Hayır hayır hayır. Oo, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Şuraya şuraya şuraya. Aa kaç kaç kaç. Bence burayı kontrol etmez ya. Hayır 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 kaç. Yes. İşte bu. Başardık. Şimdi ana. Bu hayvanın adını unuttum. Yine diken falan odun gelmiş üstüne. Tamam hadi dikkat et. İğne falan batmasın. Evet arkadaşlar. Evet devam ediyoruz. Aa yine muz, yine maymun. Hadi bakalım. Evet bazıları intihar etti. Evet şimdi yine temizleme vakti. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi başardık. Uf, devam. Aha, maymun muz istiyor. Muz. Kes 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 kes. Ulan oğlum ya, la yarısı gitmiş. Yarısını yiyecek galiba. Yarısını bıraktık. Evet sevdi. Bir dakika.
Evet arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz. Şöyle bir kaydırıyoruz. Ondan sonra geri gidiyoruz. İzleyin şimdi kaydıracağız. Aha bak o sudan kaçmış oluyoruz. Gördünüz mü? İşte bu. Ye. Aha. Sevdi. Şimdi şöyle şöyle evet. Ana! Adam ağladı üzüntüden düştü ya. Ya artık. Ya artık. Aha bunu da oynayalım hadi. Hadi bakalım. Hop. Uy yedim. Şöyle. Oha kocaman oldu. Aha yemedim. Aha bir sefer yedik. Oh hadi bakalım devam. Bu sefer aslana veriyoruz. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi file. Aa yanlış yaptık. Öyle hızlı hemen yapmıyor olmuyormuş. Dur. Hop oldu. Evet arkadaşlar. 22. bölümdeyiz. Çivi çakacağız. Çak çak. Çivi mi çakıyoruz? Ne yapıyoruz lan biz acaba? Şunu koyalım. Evet. Ne yapacağız? Hadi yürütelim. Elma yesin. Lan dur. Hı. Şimdi muzu maymun yesin. Bunu da bu yesin. Son bölüme geçelim. Yok lan bu son bölüm değilmiş. Koyalım kancamızı.
Ne yapacağız? Aha yedi. Şimdi. Yedi. Bir aksilik çıkmadı şu anlık. Koy, tamam, burada dursun bakalım. Evet. Evet, bu fili de yıkıyoruz. Filcik dur dur. Burnunu yıkamam lazım. Neyse. Bitti. Evet. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.